Herkese merhaba. Video başlığından da anladığınız gibi bugün memleketim Gürün Sivas'tayız. Yine birçok yer gezdiğimiz gördüğümüz bu videoda sırayla Gökpınar Gölü, Gürün Merkez, Terelik ve biraz da köyümüz Sarıca'dan, köy yaşantısından ve geleneksel köy evlerinden izlenimlerimi paylaşacağım. Hadi ülkemizin eşsiz doğal güzelliklerinden olan Gökpınar Gölü ile başlayalım. Gökpınar Gölü doğal bir akvaryum olarak geçmekte. Gürün merkeze 10 kilometre uzaklıkta olan gölün suyu tatlı, oldukça berrak ve temiz. Rengini gökmaviden aldığı için bu isim verilmiş. Bazı kısımlarında derinlik 17-20 metre olsa bile içindeki herhangi bir cisim net olarak görülebilmekte. Buraya kadar gördüğünüz mesire alanına girmeden önceki kısımdan. Gölün diğer bir özelliği ise güneşin geliş açısına göre renk tonunun değişmesi. Gökpınar, yaslandığı kayaların dibinden ve yer yer tabandan kaynamakta. İki kısımdan oluşan gölün küçük olan kısmında alabalık üretimi yapılmakta, büyük olan kısmı ise turistik amaçlı. Mesire alanında da eşsiz güzellik devam ediyor. Giriş ücretsiz. Fakat kamelyalarda oturup piknik yapmak ve mangal için ayrılan kısım ücretli. Ayrıca kamp yapmak da mümkün. Masmavi doğal akvaryumun etrafına yürüyüş yolları ve peyzaj düzenlemesi yapılmış. Turistik botlarla da gölde gezilebilmekte. Belirli izinler doğrultusunda dalış yapmak da mümkünmüş. Gökpınar turunu tamamladıktan sonra Gürün merkeze doğru yola çıktık. Merkeze gelirken Gürün'ün meşhur iki bulgur fabrikasından biriyle yani Başak Bulgur Fabrikası ile karşılaşıyoruz. Karasal iklimin hakim olduğu bu bölgenin bulgurları gerçekten çok lezzetli. Tereyağlı bulgur pilavı zaten bir harika. Ayrıca bu fabrikaya yakın olan bir noktadan Gürün'ün güzel bir manzarasını yakaladık. Diğer ilçelere göre daha yeşil olduğu için Yeşil Gürün olarak da geçmekte. Gürün merkezde en ilginç yerlerden biri kaya evler yani Hitit evleri. Milattan önce 2000 yıllarında Hititler tarafından yapıldığı bilinen bu yer barınak, sığınak ve kale olarak kullanılmış. Buradaki kayaçların kolay aşınmasından ve kolay işlenebilmesinden dolayı yüksekte bulunan bu yerler işlenilmiş ve insanların yaşamını sürdürdüğü ev haline getirilmiş.
Dağ yamacında yan yana ve alt alta sıralanan yapıya bakıldığında 3 ve 5 katlı ilkel bir apartman görüntüsünü andıran küçük odalar bulunmakta. Ayrıca kısa bir zaman öncesine kadar da yöre halkı tarafından yiyecek saklamak için soğuk hava deposu olarak kullanılmış. Günümüzde ise iyi bir bakım ve onarımı hak ediyor. Gürün Ulu Cami ile gezimize devam ediyoruz. Osmanlı döneminde yapılan bu caminin yanında bir de kütüphane yer almakta. Ayrıca bahçesi de çay içip kısa bir mola için yeterli. Hemen yakınında ise Hanımlar Evi bulunmakta. Burada bölgeye özgü pek çok halı, kilim, işleme, araç gereç yer almakta. Kısmen müze de diyebiliriz fakat pandemiden dolayı bu seferlik giremedim. Başka bir sene gittiğimde içerisini de gösteririm. Gürün merkezdeki turumuz kısa sürdü. Gelecek senelerde daha ayrıntılı olarak gezmeyi ve göstermeyi planlıyorum. Şimdi bölgenin eşsiz güzelliklerinden olan Terelik'teyiz. Gördüğünüz bu yüksek kayaların dibinden kaynayan bu su adeta buz gibi ama sıcak yaz ayları için harika. Sıcakta bunalan çocuklar da tabii bu serin suyun keyfini çıkarıyor. Eski oranla balıkların sayısı azalmış olsa da dileyenler balık tutmaya da geliyorlar. Zaten ilçede alabalık meşhur ve buraya da yakın bir tesis var. Burayla ilgili şöyle bir inanış da varmış. Bu gördüğünüz yerde, yani iki kaya arasında karşıdan karşıya 7 kez geçildiğinde geçen kişinin üzerinde büyü falan varsa bu büyünün bozulduğuna inanılıyormuş. İşte bu kayaların diplerinden kaynayan mucize. Terelik aynı zamanda pikniklerin ve yılın belirli dönemlerinde şenliklerin yapıldığı bir mesire yeri. Bu geniş alan ve suyun kenarı çeşitli eğlencelere, yarışmalara ev sahipliği yapıyor. Burada şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Video başında gezdiğimiz Gökpınar ücretliydi ve gerçekten çok temizdi. Burada ise hiçbir yere bir ücret ödenmiyor ama gerçekten çok pis bırakılmıştı. Bir yerin temiz kalması için illaki ücretli olması gerekmiyor. Bunu da belirttikten sonra eve köye doğru yola çıktık.
Köye giderken yol üzerinde bulunan bu gördüğünüz taş kesilen kadın çok dikkatimi çeker. Henüz gidemedim. Söylenen farklı efsaneleri var. Buraya gittiğim bir gün bunu ekstra olarak paylaşacağım. Evet, köye geldik. Bu kısımda Sarıca köyünden, bahçelerden, köy yaşantısından bahsedeceğim. Önce bahçelerden başlayalım. Çokça meyvenin, sebzenin yetiştiği bu bahçelerde daha çok kayısı, ceviz, dut ve elma ağaçları bulunmakta. Ve buradaki iklimsel koşullar sebebiyle burada var olan meyve ve sebzelerin tadı da harika. Başka yerde bu kadar tatlı kayısı ve dut yediğimi hatırlamıyorum çünkü. Köye gelmişken iş yapmadan olur mu? O gördüğünüz kayısıları tek tek topladık tabii ki arkadaşlar. Köydeki bahçeler gördüğünüz gibi dağların arasında. Bahçelerin suyu da köyden geçmekte olan ırmaktan karşılanıyor. Açılan küçük su yolları arklarla sulama işlemi yapılıyor.
Evet, şimdi çok ilginç bir şey denemek için bahçenin etrafında görmüş olduğunuz dağlardan birine çıktık. Sakız yapacağız. İçinizde bilen var mı bilmiyorum ama şimdi birlikte kenger sakızı yapacağız. Bu dağlarda yoğun olarak bulunmakta olan kenger ışkınının kökünden elde edilen bir sakız. Öncelikle kenger ışkınını buluyoruz. Balta yardımıyla bitkinin köküne ulaşıyoruz. Ve çok da uçtan olmayacak şekilde kesiyoruz. Böylece bitkinin süt denilen sakız yapımında kullanılan kısmı akıyor. Bu sütün bir süre bekletilmesi gerekiyor. Bir gün iyi bir süre. Biz biraz fazla beklettiğimiz için çok sararmış. Sonrasında tekrar kesilip kuruyan kısım alınıyor. Bu kesme işlemiyle de yine sakız için süt elde edilmiş oluyor. Bu şekilde birkaç parçanın birleştirilmesiyle Gürün'de pek çok aktarda bulabileceğiniz, sağlık açısından da pek çok faydası bulunan bu kenger sakızlar elde ediliyor. Evet, eve döndük. Kayısıları topladık ama iş yeni başladı. Kayısıları topladıktan sonra onları pek çok yöntemle saklamak mümkün. Bunlar istime atılanlar, gün kurusu yapılanlar, reçel yapılanlar. Biz bu sefer bir kısmını yararak güneşte kuruttuk. İslim kayısısı denilen kükürtlü odaya atılan tür. Fotoğrafta gördüğünüz gibi. Gün kurusu ise çok olgunlaşmış olan kayısının yarılmadan çekirdeğinin çıkartıldığı ve adı üstünde güneşte kurutulduğu tür. Ve görev tamam. Bir kısmını da kazanda kaynatarak marmelat yaptık. Çok çalıştığımıza göre köyde gezmeyi hak ettik.
Köyün değirmeninden başlayalım. Meşhur su değirmeni. Yazın burada buğdayını, halısını, kilimini yıkayanı görmek mümkün. Yine daha önce de belirttiğim gibi bu küçük su yollarıyla bahçelerin sulamasında yararlanılıyor. Köyün manzarasını ve panoramik görüntüsünü daha iyi gösterebilmek için dikili taşa çıktık. Aşırı rüzgarlı bir gündü. Bahsettiğim dikili taş da bu görmüş olduğunuz Kızıltaş. Şimdi de çokça bahsettiğim ırmağın kıyısında köprünün oradayız. Balıklı tohum olarak da bilinse de bugün ne yazık ki eskiye göre çok az balık var. Mini bir tur yaptık, eve döndük. Bunlar da babaannemin tavukları. Tavuklar demişken gelin size koyunları da göstereyim. Ve Sivas deyince tabii ki olmazsa olmaz kangal köpeği. Bu minnoş da yavru kangal. Dolu dolu bir gün ve akşam oldu. Görmüş olduğunuz manzara da tepeden köyün akşam manzarası. Çok gezdik, karnımız da acıktı. Ve meşhur katmer köyde ayrı bir güzel. Son olarak geleneksel köy evinden bahsedeceğim. Köyde geleneksel evler kerpiç. Fakat son yıllarda ne yazık ki tüm evler betona dönüşüyor. Şimdi bu geleneksel evlerden birinin içindeyiz. Köyde tarımda kullanılan malzemeler, arı kovanları, özellikle buğday, bulgur ve un için olan elekler evlerde bulunan malzemeler arasında. Pencereler ve tavanlar ahşaptan yapılmış. Kerpiç duvar detayı ile birlikte duvarda asılı olan diğer yardımcı malzemeleri, kandilleri, çalı süpürgesini görüyoruz. Burada bir tane de eski bir radyo buldum. Evet, bence yine çokça bilgi edindiğimiz, gezdiğimiz, gördüğümüz bir video oldu. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.